Fortune 500 2024 listesine göre dünyanın bir numarası. Yüz milyonlarca kişinin hayatına dokunan devasa bir yapı. Yakaladığı başarının izleri mazide saklı. Markaların hikayelerinde bu hafta Walmart zamanı. Walmart'ın hikayesi 1962 yılında Sam Walton'ın Arkansas'ta açtığı ilk mağazayla başlıyor. Walton bu mağazayı açmadan önce milyoner olmayı başarmış bir isim. Bu zenginliği de yine perakende alanında elde etmiş. 1960 yılında 9 adet Ben Franklin mağazasına sahip. Ben Franklin Amerika'daki en eski mağaza zincirlerinden biri. Variety Store konseptiyle çalışıyor ve müşterilerine çok geniş bir ürün gamı sunuyor. İyi dönemlerini yaşadığı sırada Walton da bu kervana franchise modeliyle katılıyor ve ilk milyonunu bu şekilde kazanıyor. Ancak Walton geleceği görmede muhtemelen çok mahir bir kişilik ki henüz o yıllardan bu işin bir limiti olduğunu düşünüyor. Aynı sektörde daha parlak bir geleceği farklı bir konsepte görüyor. Discount konseptinde, indirim konseptinde. Bu modele son derece inanıyor ve işin nereye varabileceğini başta kestiremiyor. Kestirememesinin sebebi ise bu işin bir limitinin olmaması. Walton hayal ettiği şekliyle tam hayal ettiği modeli uyguladığı takdirde çok başarılı olacağına inanıyor. Bu arada kendince belirlediği bir misyon var. İnsanların tasarruf etmesine katkı sunmak istiyor. İndirim konsepti mağazaları bu düşünceyle muhteşem şekilde uyumlu. Eğer tüketiciler konseptten memnun kalırsa, indirimli ürünlere ilgi gösterirlerse, bu tüketim davranışı sürekli hale gelirse iş modeli oturmuş demektir. Walton ucuza sundukça müşteriler tasarruf edecek, müşteriler tasarruf ettikçe ve bu mağazaları ziyaret etmeye devam ettikçe Walton kazanmaya devam edecek demektir. Tüm bu söylediklerimi kafasında kurguladıktan sonra girişte de ifade ettiğim gibi Arkansas'ta, Rogers'ta 1962'de ilk mağazasını açıyor. 1964'te biri Harrison, biri de Springdale'da olmak üzere iki mağaza daha açıyor. 65'te dördüncü mağazası için yine Arkansas'ı seçiyor. 66 yılında şu ana kadar saydığım 4 tane Walmart mağazasına ek olarak 16 tane de Ben Franklin mağazasına sahip. Buradan şu çıkarımı yapabiliriz. Görünen o ki başlangıçta Walmart'ı yavaş yavaş büyütmeye çalışıyor. Önce bir bakıyor nedir durum? Benim düşüncelerime paralel şekilde ilerliyor mu? Hatta verdiğim değerlerden şunu da görüyoruz. Hatırlarsanız işe başladığında zaten milyoner olmayı başarmıştı. Ben Franklin franchise'ından demiştim. 9 tane mağazası var demiştim. Az önce 16 dedim. O işte çok potansiyel görmemesine rağmen orayı da bir şekilde sürdürmeye devam ediyor. Büyütmeye devam ediyor. Ama tabii ki bu bir noktadan sonra terse dönecek. Ağırlığını buraya verecek. Göreceğiz zaten. İşte ağırlığı yavaş yavaş buraya verebilmek için Walmart'ta önce ekibini güçlendiriyor. Ferald Arend'ı operasyonun başına geçiriyor. Daha hem Ben Franklin'in hem de Walmart'ın operasyonunun başına. 1967'de mağaza sayısı 24'e çıkıyor. 1968'de Sam Walton IBM yöneticilerine ders veriyor. Bu ders verme mecazi bir anlamda değil, gerçek anlamda ders veriyor. Bir eğitim veriyor ve o eğitim sırasında IBM'in yetenekli yöneticileriyle tanışıyor. Bu tanışmanın ardından da Walmart'ın bilgi işlem altyapısını, dijital dönüşümünü henüz o yıllarda başlatmak için harekete geçiyor. 1968'de Walmart'ın ilginç bir adımı daha var. Walmart Havacılık kuruluyor. Şirketin mağaza sayısı arttığı için ve artmaya da devam ettiği için, bu yönde bir hedef olduğu için mağazalar arasında denetimlerin, keşiflerin daha hızlı yapılabilmesi için hava yoluyla ulaşım sağlanması düşünülüyor ve o yüzden bu şirket kuruluyor. 1969'da Arkansas ve Missouri'de 5 mağaza daha açıyorlar. Böylece artık Sam Walton'ın Walmart mağazalarının sayısı Ben Franklin mağazalarını geçiyor. Mağazaları 4 eyalete yayılmış durumda. Yani henüz Amerika'nın tamamına hükmeder durumda değil, yayılı durumda değil. IBM'le başlatılan proje sürecinden bahsetmiştim. Bu proje 1969 yılında uygulamaya alınıyor. IBM System 360 model bilgisayarla Walmart her gün sonunda tüm şubelerinden günlük satış raporu almaya başlıyor. Ne sattıklarını takip edebildikleri için, ellerinde de nelerin olduklarını bildikleri için ne kadar kaldığını da görebilir hale geliyorlar. Stoklarını takip edebiliyorlar. Çalışanlarının maaşlarını da mağaza bazlı olarak ayrı ayrı takip etmek yerine merkezi bir yapıdan takip etmeye başlıyorlar. Hem bu örneklerden gördüğümüz gibi hem de ilerleyen kısımda vereceğim bilgilerden göreceğimiz üzere Walmart süreç iyileştirmeyi, teknolojiye yatırım yaparak süreç iyileştirmeyi çok iyi biliyor. Verimlilik nasıl artırılır sorusunun yanıtını tarihinde attığı adımlarla defalarca göstermiş bir şirket. Ben de şimdi teknolojiyle bir sürecin nasıl daha verimli hale getirilebileceğine dair Türkiye'den bir örnek vereceğim. Düşünün ki bir firmamız var ve yurt içinde taşıtmamız gereken yükümüz var. Eğer ilk kez yük taşıtacaksak büyük bir telaş içinde güvenilir bir kamyoncu, tırcı arayacağız. Eğer bu alanda tecrübeliysek, daha önce yük taşıttıysak bize hizmet vermiş olan kişiye veya firmaya ulaşabiliriz. Ancak o sırada başka işi olabilir ve biz teslimatımızı zamanında yapamayabiliriz. Kısacası günümüzde firmaların lojistik ihtiyaçları için arzu edilen zamanda güvenilir bir kamyoncuyu, tırcıyı bulmak zor zanaat. Bu denli ciddi bir sorunu ne çözer? İki şeyin bir araya gelmesi çözer. Lojistik alanında tecrübe ve dijitalleşme. Türkiye'nin en büyük holdinglerinden Borusan Holding bünyesindeki Borusan Lojistik elektronik taşımacılık platformu ETA adında bir platforma sahip. Bir firma olarak, şirket olarak yükünüzü taşıtmak istediğinizde bunu ETA'nın internet sitesi üzerinden rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ücretsiz kayıt olup bilgilerinizi girdiğinizde her şey önünüze geliyor. Bu bilgiler taşıtacağınız ürünün özellikleri, ne tür bir araca ihtiyaç duyduğunuz, yükün nereden teslim alınacağı ve nereye teslim edileceği gibi bilgiler. Peki böyle bir süreci buradan yürütmek neden mantıklı? Çünkü ETA sizin girdiğiniz talebi inceliyor. Platformda çok sayıda yük taşıyacak araç sahibi olduğu için istediğiniz zamanda en doğru fiyatla en uygun kişiye Borusan Lojistik güvencesiyle yükünüzü taşıtmanızı sağlıyor. Geleneksel olarak yürütüldüğünde ciddi derecede Vakit ve para kaybetme riski olan bir süreci ETA Borusan Lojistik güvencesiyle dijitalleştiriyor ve çok daha verimli hale getiriyor. Açıklamada yer alan linklerden bilgi alabilir ve ETA'ya ücretsiz kayıt olabilirsiniz. Unutmayın, ETA'da evden eve taşıma yok. ETA yurt içinde tır ve kamyon ihtiyaçlarınızda, tüm yüklerinizde şirketinizin, firmanızın yanında. Şimdi 1970'lerden Walmart'ın hikayesine devam ediyoruz. Halka ucuzluk götürme vaadiyle kurulan, onların tasarruf yapmasını destekleme amacıyla kurulan Walmart o tasarrufları yatırıma çevirmeye yönelik bir adım atıyor. 1970 yılında halka açılıyor. 16,5 dolarla işlem görmeye başlayan Walmart bir yıl sonunda 47 dolara yükseliyor. Bir taraftan şube sayıları ve satışlar arttıkça Walmart'ın dağıtım merkezine ihtiyacı doğuyor. Bu merkezi de yine Arkansas'ta açıyor ki çok sayıda mağazanın Arkansas'ta açıldığını konuştuk zaten. O açıdan mantıklı bir seçim. 1971'de mağaza sayısı 51'e yükselmiş. Satışlar 71 milyon dolar. Çalışan sayısı 2300. 1972 yılı yine önemli bir yıl. Çünkü bugün hala geçerli olan dağıtım modelinin temelleri atılıyor. Bob Thornton bu modelin inşasında büyük bir rol oynuyor. Ferald Arend da mağaza operasyonları ve personel konusunda önemli sorumluluklar üstleniyor. Ki Sam Walton, Walmart'ın başarısında Ferald Arend'ın çok büyük bir role sahip olduğunu, hatta en büyük role onun sahip olduğunu bir demecinde belirtiyor. Gördüğümüz gibi yöneticilerin sağlamış olduğu katkıyla, nitelikli insan kaynağıyla Walmart süreçlerini çok daha iyi bir hale getiriyor. Zor olanı yapmayı deniyor ve bunu yapıyor. Walton yine bir demecinde diyor ki biz yaptıklarımızla akıntıya karşı yüzüyoruz. Bu da bizi daha güçlü, çevik kılıyor. Yine şirket tarihindeki bir başka önemli isim Jack Shoemaker. Everyday Low Prices, yani her gün düşük fiyat konseptini uygulamaları gerektiğini söylüyor. Walmart bu konsepti de hayata geçiriyor ve bu konseptin önemli artıları var. Birincisi, müşteri kitlesinin markaya, mağazalara çok daha sadık olmasını sağlıyor. Fiyatın sürekli düşük olduğunu bilen müşteri sürekli burayı tercih ediyor. İkincisi, bu ilk adımın artısıyla rekabet avantajı yakalanıyor. İlk iki adımın etkisiyle de, yani hem müşteri sadakatini yakalayıp buna bağlı rekabet avantajı yakalamayla da sabit bir gelir projeksiyonu elde ediliyor. Ne demek bu? Benim yaptığım işte müşteri sayım eğer öngörülebilirse, bu müşterilerimin ne kadarlık alışveriş yaptıklarını ben ortalama olarak biliyorsam o zaman geleceğe yönelik bir kestirim yapabilirim. Diyebilirim ki her ay şu kadarlık bir gelirim var. Elimdeki bilgilere bakarak gelecekte de şu şekilde olmasını öngörüyorum diyebilirim. Peki gelecekteki nakit akışlarını öngörmenin en büyük avantajlarından birisi ne? Buna yönelik olarak yatırımlarımı planlayabilirim. Harici bir finansal kaynak alacaksam bu nakit akışlarını göstererek karşı tarafı ikna etmeyi deneyebilirim. Walmart'ın Yatırımlarını yapmasında da bu gelecek nakit akışı projeksiyonlarının payı büyük oluyor. 1974 yılında 100. mağaza açılıyor Bentonville'de ve 1975 yılında Forbes'un perakendeciler listesinde Walmart zirveye yerleşiyor. IBM System 370 model 135 bilgisayarı kullanarak dağıtım merkezlerinde stok, envanter yönetimini de o dönemin olanaklarıyla en üst düzeyde yapıyor Walmart. Dağıtım merkezlerinde hangi ürün nerede, hangi üründen ne kadar vardı, ne kadar kaldı, bunları artık daha da sağlıklı takip ediyor. Hem bu tür genel sorulara hem de çok daha spesifik sorulara stoklarıyla alakalı yanıt verebilir hale geliyor. 1975'te kasalarda da elektronik kasalara geçiyor. Tam anlamıyla dijital bir şirket demiştim. 77 yılında bir dijital adım daha var. Kurduğu sistemle tedarikçilerinden yaptığı alımları bir bilgisayar ağı üzerinden yapıyor. Bu adım her gün düşük fiyat politikasını sürdürebilmesinde çok önemli bir adım. Çünkü düşük fiyatı müşteriye sunabilmesi için kendisinin de düşük fiyatlı ürün alması lazım. O yüzden tedarikçilerin takibi, en uygun fiyatın takibi onlar için çok önemli. 1977'de Walmart ilk kez bir şirket satın alması yapıyor. More Value adlı zincirin Missouri ve Illinois'da yer alan 16 mağazasını satın alıyor. Walmart büyüme yolculuğunda sadece bu örnekte verdiğim gibi market satın alma yoluna gitmiyor. Belirli ürünlere odaklanmış bazı işletmeleri de satın alıyor. Bugün hepsine girmeyeceğiz ama şunu da söyleyebilirim. Aldıkları şirketlerin hepsini de günümüze kadar elinde tutmuyor. Bazılarını çok da uzun diyemeyeceğimiz sürelerin ardından elden çıkarıyor. Bu iyi bir şey. Neden iyi bir şey? Çünkü şirketin sabit fikirli olmadığını gösteriyor. Yani bir stratejiyle bir şirket yola çıkmış olabilir, bir hamle yapmış olabilir ama istediği potansiyeli orada yakalayamıyorsa erken davranıp oradan çıkabilir. Bu açıdan dinamik bir yaklaşıma sahip olması da yine değerli. Walmart'ın bu bahsettiğim şirket satın almalarından birisi Hutchison Shoe Company. Adından da anlaşıldığı gibi ayakkabı sektöründe faaliyet gösteriyor. Bu satın almayı yaptığı yıl, yani 78 yılında Walmart mağazalarına farklı ürünler de ekliyor. Örneğin eczane ürünleri ekliyor. Takı, mücevherat gibi ürünler ekliyor. 1979 yılında Walmart bu kez bir vakıf kuruyor. Walmart Foundation. Vakıf toplumsal ve sosyal projelere yönelik olarak misyon üstlenmek amacıyla kuruluyor. Aynı yıl dönemin son teknolojisiyle bir veri merkezi kuruyor Walmart. Bakın 1979'dan 80'den bahsediyoruz, veri işleme merkezi diyorum. Mağazalarından birine IBM 3774 terminali kuruyor ve 1980 yılında 1 milyar dolarlık satışı geçiyor. Bu başarı kendi ölçeğiyle sınırlı diyemeyiz. Çok daha büyük bir başarı. Çünkü dünyada bunu en hızlı sürede yapan şirket oluyor. Walmart bu yeni başarılarıyla birlikte 1981'de yeni logosuyla tüketiciye merhaba diyor. Kurucu Sam Walton'ın adını taşıyan Sam's Club da aynı yıl açılıyor. Şirket çok büyük satışlar elde ederken Sam Walton'ın çalışanlarına verdiği bir söz var. Aralarında belirledikleri bir marj var, kar marjı. Diyor ki bunu geçersek eğer size verdiğim sözü yerine getireceğim. Vergi öncesi %8 kar marjı yakalanınca belirlenen limit geçiliyor ve Walton sözünü tutuyor. Sözü neydi derseniz Wall Street'te Hawaii adasına özgü olan hula dansını yapmak. Walmart 1985'te Buy American adlı bir program başlatıyor. Bizdeki yerli malı ürünleri, yerli ürünleri teşvik gibi düşünebiliriz. Onlar da Amerikan ürünlerini teşvik ediyor.
Özendirmeyi hedefliyor daha doğrusu. 1988'de ilk Walmart Supercenter Missouri'de açılıyor. Bu mağazada hem süpermarket ürünleri var hem de farklı kategorilerde yine çeşitli ürünler var. 1989'da bir daha slogan değiştiriyor Walmart. Always diyor. Daima. 91'de Meksikalı perakende zinciri Cifra ile joint venture kuruyor. Ortak girişim. Ve Mexico City'de Sam's Club açıyor. 92 yılı şirketin tarihindeki en üzücü yıllardan biri diyebiliriz. Çünkü kurucu Sam Walton vefat ediyor. Yönetim kurulu başkanı oğlu Rob Walton oluyor. Walmart logosunu yeniliyor ve bir yıldız koyuyor logosuna. 93 yılında sadece bir haftada 1 milyar dolar satış yapıyor Walmart. Bakın 80'lerde 1 milyar dolardan bahsediyorduk. Yıl bazında bahsediyorduk. Yıllar bazında bahsediyorduk. Şimdi bir haftada. Tabii satışların bu denli yükselmesi şirketin gelirinin arttığı anlamına geldiği için yeni yatırımlar da geliyor. Yeni pazarlara açılmalar da geliyor. 94'te bu kez Kanada'ya giriliyor. 122 adet Woolco mağazası satın alarak yapılıyor bu. Walmart'ın ünlü smiley'si, gülen yüzü Better Every Day sloganıyla tanıtılıyor. 96 yılında ise bu kez popülasyon anlamında, nüfus anlamında dünyanın en büyük pazarına Çin'e giriyor Walmart. Ve 97 yılında bir yılda 100 milyar dolar satış geliyor. 98'de Arkansas'ta yeni bir konsept doğuyor. Neighborhood Market. Birleşik Krallığa da giriliyor ve buraya da Asda'yı satın alarak giriyor. 2000 yılında da Walmart.com açılıyor. Keza bu noktaya kadar konuştuğumuz adımları düşündüğümüzde elbette ki internet sitesi tarafında da Walmart'ın o yıllarda harekete geçmesi gayet normal. 2000 yılında 3989 mağazaya sahip Walmart. 1 milyon 100 bin çalışanı var ve 2002'de Fortune 500'e de giriyor. Japonya'da Seiyu'yu alıyor ve Japon pazarına da adım atıyor. 2005'te çevresel konuları bir hayli önemsemeye başlıyor şirket. Hatırlayacaksınız Amerika'da Katrina ve Rita kasırgaları vardı. Walmart da bu olaylardan sonra özellikle çevre konusunu çok daha önemsiyor. Kasırgadan sonra 2450 kamyon yardım malzemesi gönderiyor. 18 milyon dolar bağış yapıyor. Çevresel sürdürülebilirlik için sıfır atık, yenilenebilir enerji ve sürdürülebilir ürün satma hedeflerini benimsiyor. Walmart'ta eczane ürünlerinin de satıldığını söylemiştim. 2006 yılında 4 dolarlık reçete programı başlatıyor. Eczanelerde görebileceğimiz bazı jenerik ürünler, çok satılan ilaçları 4 dolarlık paket halinde satıyor. 2007'de artık tüketiciler yavaş yavaş internete kaymaya başladığı için henüz tabii daha yolu var ama yine de adımlar atılmış durumda. Walmart diyor ki isterseniz online'dan satın alın, gelin mağazadan teslim alın. Bugün çoğu firmanın yaptığı şeyi Walmart o yıllarda yapmaya başlıyor. 2009'da Şili'deki DNS SA'in çoğunluk hissesini satın alıyor ve Şili pazarına giriyor. Yıllık satışı 400 milyar doları geçiyor. 2008'de bir kere daha logosunu güncelliyor. Save money, live better diyor. Parandan tasarruf et ve daha iyi yaşa. Ve o çok popüler olan Spark'ı yani kıvılcımı logosuna yerleştiriyor. 2010'da bu kez popülasyon olarak dünyanın en büyük ikinci pazarına Hindistan'a gidiyor. Ve oranın büyük grubu Bharti ile Bharti Walmart Joint Venture'ı kuruyor. 2011'de Massmart Holdings Limited'in %51 hissesini alıp Güney Afrika pazarına giriyor. Ve Massmart satın almasıyla dünya genelindeki Walmart mağaza sayısı 10.000'i geçiyor. 2013'te Walmart'ın bir taahhüdü daha var. 10 yıl boyunca Amerika'da üretilen ürünlerden 250 milyar dolarlık alım yapacağını söylüyor. Bakın, tek başına bir şirketten bahsediyoruz. 2015'te artık 27 ülkede Walmart var. 11 binden fazla mağaza var. Haftada 200 milyondan fazla müşteriye erişiyor. Çalışan sayısı 2 milyonu geçmiş durumda. Ve Amerika'daki iş gücü için 2,7 milyar dolar daha yatırım yapacağını söylüyor. Çin pazarına girdiğini konuşmuştuk ama Çin'de bir adımı daha vardı dijital tarafta, ondan bahsetmemiştim. Yihaodian adlı e-ticaret işinde %51 hissedar olmuştu. 2015'te o işin tamamını alıyor. 2016'da Bentonville'de Culinary and Innovation Center açıyor. Amaç yeni tatların, yeni gıdaların, lezzetlerin müşterilere sunulması. Walmart Pay adlı yöntemini uygulamaya geçiriyor ve böylece müşterilerinden mağazalarında mobil ödeme alıyor. Akıllı telefonlarıyla kolay, hızlı ödeme. Online perakendeci Jet.com'u ve Hey Needle'ı alıyor. Çalışanlar için de bir akademi açıyor ve Amerika'da bu akademiyi 200 noktaya ulaştırma hedefi koyuyor. 2017'de 2 milyondan fazla ürünü için 2 günde kargo sistemi başlatıyor. Ve bu hizmetten faydalanmak isteyenlere herhangi bir üyelik şartı koşmuyor. Yani erişimi kolaylaştırıyor. Önceki adı ShoeBuy, sonraki adı Shoes.com olan siteyi de alıyor. Project Gigaton adlı bir proje başlatıyor. Projenin hedefi tedarik zincirinde 1 gigaton emisyon azaltmak. 2018'de Hindistan'da bir adımı daha var. Flipkart mağazalarını alıyor. 2019'da ertesi gün ücretsiz teslimat modelini başlatıyor. Dallas'ta da bir sağlık merkezi açıyor. Fakat 29 Haziran 2024'te bu hizmeti sonlandırıyor. Ki video içerisinde dinamik bir yaklaşım olduğunu, zaman zaman hamlelerini geriye çektiğini, çeşitli projelerinden vazgeçtiğini konuşmuştuk. Bir örnek daha vereyim. Az önce Shoes.com'dan bahsettim. 2017'de alıyor. 2020'de onu da elden çıkarıyor. 2019 yılında artık kendi içindeki dijital kanallarındaki ve mağazalarındaki reklam süreçlerini yürütmek için Connect adında bir platform kuruyor. 2020'de de Walmart Plus adlı üyelik modelini uygulamaya alıyor. Müşterilerine sabit bir üyelik ücretiyle çok sayıda avantaj sunuyor. Tabii ki böylece sabit bir gelir kanalı daha elde etmiş oluyor. 2021 yılında drone teslimat, finans teknolojileri ve otonom araçlar gibi alanlara yatırım yapıyor. Günümüzde altından dahi değerli olan veriye yatırım yapmak amacıyla Walmart Data Ventures'ı kuruyor. Gelişmekte olan bir sektöre daha yöneliyor. Teletıp. Belki de sağlık merkezinden vazgeçmesinin sebebi buydu. Dijital tarafta sağlığa odaklanmak. MeMD adlı şirketi bünyesine katıp telesağlık alanında o şirkette yürümeye karar veriyor. 2022'de de 60. yılını kutluyor. Fortune 500 2024 listesine göre bu şirket satış miktarına göre dünyanın bir numarası. En büyüğü. Konuştuğumuz üzere 2 milyondan fazla çalışanı var. Dünyadaki birçok ülkenin nüfusundan daha büyük bir iş gücü. Sadece bu iki değer bile, yani o listedeki konumu, yüksek satış miktarı ve çalışan sayısı Walmart'ın tam anlamıyla bir dünya devi olduğunu, kelimenin tam karşılığını verdiğini bize delillendiriyor. O yüzden son sözü de bu devi dev yapan gerekçe üzerine söyleyelim. Elbette burada 20-25 dakikalık bir videoda 60 küsür yılı geride bırakmış bir şirketin başarısının ana sebebini tam olarak irdeleyemeyiz. Ama bazı çıkarımlar yapabiliriz. Benim çıkarımım da şu. Bu kadar fazla gelişmeden bahsettik ve bu gelişmelerin kayda değer düzeyde önemli bir kısmı da teknoloji alanındaydı. Video içinde de sık sık vurguladığım gibi Walmart her zaman işine teknolojiyi entegre etti ve son teknolojileri entegre etti. IBM'in koca koca bilgisayarlarını ilk kullanan şirketlerden oldu. Kimileri teknolojiyi kullanır ama o teknolojinin altında ezilir. Çünkü teknolojiyi iyi uygulayamaz. Bu da bir meziyettir. Walmart başarısız uygulama yapanların aksine teknolojiyi son derece başarılı kullandı. İş süreçlerinde verimi artırdı ve rakiplerine göre avantaj yakaladı. Evet, iş modeli zaten avantajlı bir modeldi ama o modeli sürdürmenin yolu teknolojiyi de işine entegre etmekti. Tıpkı tedarikçiler için kurulan sistemde örnek verdiğim gibi. Kurduğu modelle kazandı, kazandığını işine yatırdı, yeni pazarlara açıldı ve dünyaya yayıldı. Kimi zaman satın almalar yaptı, kimi zaman ortak girişimler kurdu. Adım adım büyüdü ve yıkılması zor bir dev haline geldi. Hikayenin sonlarına doğru verdiğim bilgileri düşünürseniz geçmişte teknolojiye verdiği önemi bugün de verdiğini görüyoruz. Dijital kanallar için attığı tüm adımlar bunun göstergesi. Yani hikayemizin özü şu: Walmart benim koca koca mağazalarım var. Ben dünya çapına yayılmış bir şirketim. Milyonlarca çalışanım var. Milyar dolarlık cirolar yapıyorum. Dünyanın en büyük cirolarını yapıyorum. Aynı şekilde devam etmeliyim. Devam edeceğim demiyor. Ben bir devim, bana bir şey olmaz demiyor. Eğer sadece geleneksele takılı kalırsam, rekabet gücümü bir noktada kaybedersem too big to fail söyleminin, yani düşmek için, yıkılmak için çok büyük söyleminin işe yaramayacağını biliyorum diyor. O yüzden teknolojiyi önemsiyor, o yüzden sürekli kendini yeniliyor ve o yüzden sürekli büyüyüp bir numara oluyor. Neticede Walmart hikayesiyle bütün dünyaya nasıl bir dev olunacağını ve dev olarak nasıl yola devam edileceğini adeta bir ders gibi gösteriyor, ispatlıyor. Ve hepimizin bu muhteşem gösteriden dersler çıkarması gerek. Çünkü adına hikaye desek de bu gerçeğin ta kendisi.